Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Son Nefes Emek serverındayız. Bu server diğer serverlardan, diğer shoplulardan biraz gördüğüm kadarıyla farklı. Şu şekilde otomatik toplama ve otomatik satma sistemleri var. Oto satma niye açılmadı lan? Oto slash oto satma. Acaba boşluk mu var? Hayır. Oto satma mevcut mu diyelim. Ha, oto satmış. Slash oto sat yazıyoruz. Oto sat aktif oluyor. Gördüğünüz gibi paramız birikiyor, birikiyor. Bu şekilde hızlı hızlı para kasabiliyoruz. Sonrasında bu serverda gördüğüm farklı bir olay da benim hoşuma gitti. Çantaları da varmış bak bu arada, son nefes yazıyor. I P portu açıklamada bulunuyor. Bu serverdaki, daha doğrusu emek serilerinin devamlılığı için like ve yorum atmayı unutmayın. Son zamanlarda like ve yorum bizim bayağı işimize yarıyor. Lütfen saçma sapan bile olsa bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı param oldu ama bakalım eşyaların fiyatları ne kadar? Yani süper enflasyon var mı serverda? Slash buy üç yüz altmış üç. Bir maple ne kadar? Bir yirmi K var herhalde. Cost üç yüz altmış üç. Evet, on dokuz bin.
Yok amına.
Buy on yedi. Buy vertical. Buy adapti. Ee, buy muzzle. Buy yedi x kardeş. Bunları hemen bir takıyoruz abim. Ee, nerede bir birileri bir şeyler sikti mikti bir şeyler. Evet, paramız bitti. Şöyle de bir kitslerine bakalım. Günlük ücretsiz kits, başlangıç kits, başlangıç kitini almıştım zaten ben. Bir daha aldık. Gerek yok, atalım. Envanterde yer kaplamasın. Sağlık ekipmanlarını kullanacağım. Onları atmıyorum. Şunu alalım ya. Belki bir adam madam öldürürüz. Ee, bu tarzda kitler var. Onlar da satılıyor. Onları da deneyeceğiz. Şimdi bir gidelim. Uzun zamandır, yani bayağı bir zaman oldu. Ben Türk serverlarına girip e, P V P M V P atmıyorum. Açıkçası şu anda serverda da on üç kişi var ve dört kişilik bir takım var. Beni en çok herhalde onlar zorlar diye düşünüyorum. Çünkü shoplu serverda dört kişiye karşı savaşmak aşırı zor. Özellikle de e, gördüğünüz gibi üç ağaç kırdım. Hemen seti çektim. üç ağaç kırıp Silah alınabilen shoplularda daha da zor arkadaşlar. Bu tarz sunucular kalabalık sarıyor maalesef. E bizim de ne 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 tüm arkadaşlarımız artık oyunu bıraktığı için işimiz gücümüz yok. Bir işsiz biziz abi oyun oynayan. İyi olurdu. Tabii şehre koyamıyorum galiba. Regions var burada. Aynen. Ölmüş bu çocuk.
Öldüm hocam.
Abi galiba Regions'la yaptınız bu şehirdeki sistemi. Ee, yani Regions'un içerisinde koyulabilecek bazı materyalleri ayırt ettirebiliyorsunuz diye biliyorum ben. Ben öyle hatırlıyorum. Çünkü biz de Regions kullandık uzun bir süre. Tabii sonra bozuldu, onu değiştirdik de Regions'un bazı özellikleri çalışmıyor şu anda. Mesela kara listeye aldığınızda ya da black liste, şey liste, white liste yatağa koyabiliyorduk sanki, öyle hatırlıyorum. Yani şehirde yatak atalım ya. Hani plate mlate koyamayalım. Çok doğru bir karar olmuş. Yapı yapamayalım ama şey koyalım abi ya, yatak. Yatak önemli çünkü. Evet, loot'u çektik.
Şimdi bunları satabiliyor muyuz? Sell üç yüz altmış üç. Kanka işte benim en sinir olduğum olay budur abi. Ben şimdi bunu götüme mi sokacağım? Bu silahları. Hani locker. Lan buy locker. Kanka ben bunu on beşe alıyorsam A koyabiliyorum. Şehir içerisine yapı. E çok güzel. Ama çürüme sistemi var galiba serverda. Öyle hatırlıyorum ben. Çürüyecek bu çok çabuk. O zaman bir dakika, bunu koyabiliyorsam yatakta koyabilirim kanka. Galiba sadece bankanın etrafına regions çekmişler. Şehire regions çekmemişler herhalde. Olabilir de çürüyecek bunlar çok çabuk. Neyse. Kim sıkıyor abi? Ya mübarek bu konacak şey mi buraya ya? Bunu kim koydu ya buraya? Allah Allah. Bolt var mı acaba? Deneyeceğim de. Evet. Meşhur bankadayız şu anda.
Allah. Ekber.
Tabii bankayı lootlamak için arkadaş lazım ve bizde de ne eksik arkadaş? Hmm. Otosat pasif. Ulan kapalı yapsaydınız ya onu, pasif aktif falan olmamış o hiç. Buradan çok Bursalı esprisi döner abi. Ben de Bursa'da yaşadığım için. Kanka bir salın beni be. Kim sıktı bana abi? Kim sıktı oğlum?
Nereden geldin sen ya? What fix? Bir sal babacım ya. Loot yapıyoruz ya. Bir sal kardeş la. Şöyle bir envanter Hümayun'un resmini de bir çekelim. Salla kardeş sal. Geldi yine amına koyayım. Kanka ne yapıyorsun sen? Ben sana yaklaşmayayım. Sen zaten geleceksin. Sen gel bana gel. Ben sana gelmeyeyim, sen bana gel. Evet. Yine mi? Voltfix. Evet yine Voltfix. Fix. Babacım sal ya, sal sal. Sal bir bank lootlayak ya. Evet biri boktan bir silahla sıkıyor. Onu hemen indirelim abi. Çok ses yapıyor buralarda. Yakın mesafe gidiyoruz. Adaptif var mı? Herhalde takılı. Çok güzel düşünmüşler bak. Adaptifi yeni bir adaptif yapmışlar. Üstüne son nefes yazmışlar. Çok basit, simple. Düz zeka. Ve sanki tüm silahlar e, onların yaptığı bir silahmış gibi duruyor. Yani şunu üstüne koyuyor mesela. Bak. Görüyor musun? Bu aslında adaptif. Bak bunu çıkartıyorsun. Gördün mü? Düz mantık abi. Adam kafasını çalıştırmış, yapmış bunu. İşte böyle şeyler Hoşuma gidiyor benim. Kafasını çalıştıran adam benim hoşuma gidiyor. Eline sağlık kardeşim. Bunu yapan arkadaş kimse. Hani sanki Maple Strike onların yaptığı bir Maple, e, Maple Strike'miş gibi duruyor artık. Hani öyle söyleyeyim. Bankanın orası kerhane olmuş yine. Aha biri aşağıdan yere yapıştı. Şimdi orada ben net üç kill gördüm. Ee, bir garanti olması adına şunun tepesine çıkacağım. Bunun tepesinde de sanki bir adam var. Yakın mesafe giriyoruz. Çekiyoruz bunu. Yokmuş kimse. Paranoyaklık yapmışız. Biri şemsiyeyle iniyordu ama onu gördüm. Biri böyle benim gibi iniyordu. Yağmur başladı. Sıkıntı. Aha. Aha gördüm. Oğlum ayıp değil mi lan? Voltfix çıplaklara sıkıyorsun. Kill, kill çalıyorsun ya. Bıraksana oğlum killlerimizi. Ne yapıyor oğlum bu manyaklar herkes? Abi adamlar shoplu serverda bile fantezi yapıyor ya. Shoplu serverda bile seks peşindeler. Peacemaker sıkan nereye gitti? Peacemaker'lar orospu mu? Komando. Aha komando kiti baş tacısın komando kiti. Komando kiti baş tacı arkadaşlar. Avuk görüyormuş. Avuk candır. Gerisi heyecandır. Şunu takıyoruz babacım. Hemen yolumuza düşüyoruz. Bir tane de bayi yedi x alıyoruz abi. Oo. Evet arkadaşlar şimdi airdrop düşüyor. Airdrop pususuna bir yatalım abi. Airdrop'a gelen herkesi bir killeyelim. Daha iyi bir mekana geçiş yapıyorum. Şöyle bir üç dört kill alsak buradan bizim için kafidir. Bakalım. Yavaş yavaş gidiyorlar. Evet, Voltfix yine burada. Bu adam ışınlanıyor mu amına koyayım? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki ya. Göz ucuyla bir bakayım. Aha C dört var lan.